Kartal 107 yolda, hedefe yaklaşıyoruz. Kartal 107'den merkeze. Onu bulduk. İşte piramit. Efsane değilmiş. Gerçekten var.
Çocukken Tad hep büyük bir arkeolog olmak istemişti.
Arkeologlar şimdi kazı alanına vardı.
Hey Tad, hiç hazine buldun mu?
Daha değil.
O asla bir şey bulamaz ki.
<laughs> Eziksin.
Gerçi şansı pek yaver gitmiyordu.
Gelmiş geçmiş en iyi hazine avcısı sen olacaksın.
Ta ki kaderin onu bir efsaneye dönüştüreceği gün gelene kadar.
Daha fazla yaklaşmadan şu adamı oradan indirin.
Yani hemen hemen.
Sen inşaat işçisisin. Arkeolog değilsin.
Ama bu benim kaderim. Bunu hissediyorum.
Yine keşiflerinden biri mi bu?
Hem de ne keşif.
Bu sadece bir kopya. Hayal etmekten vazgeçme. Bu arada durmadan çalışmaya devam et.
Bu da mı Thomas Jefferson'dan?
Hayır, bu Bob Dylan'dan. Mükemmel değil mi?
Stüdyo Kanal
Bu altın şehir Paititi'nin anahtarı.
sizi inanılmaz bir maceraya davet ediyor.
Machu Picchu'ya gidiyorum.
Ben de geliyorum. Kayıp şehri buldum.
Çok özel bir grup kahramanla
Koçumsun Belzoni. Sonraki durak
Nazca Çölü.
Patron, bir sorunumuz var.
ve sürprizlerle dolu.
Ben senin babanım.
Ne?
Hazine Avcısının Maceraları. 3 boyutlu olarak
Bak ne diyeceğim mumya kafa. Yakında büyüyeceğim ve bir daha hiçbir şeyden korkmayacağım.
15 Mart'ta sinemalarda.